Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Boom Beach oynayacağız. Boom Beach. Ben bu oyunu biraz oynuyordum. Ben sadece Hay Day dışında başka böyle oyun oynayalım. Ben biraz böyle biraz geliştim. Burada. Boom Beach'te. Hatta bugün ana üst basılmış benim. Hep sağlığımı yapalım. Bunlardan başlayınla biraz sıkıntı yapabilir. Sıkıntı mayınlar. Tamam. Bunlar burada, bunu alsam. 4, 5 şöyle. Kesilmez mi? Piu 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 piu. Ve bitti. Bir tane daha madalya kazansam şey oluyor, neydi? Kutu açıyorum. Şunlardan. Ne sandığımış? İkmal sandığı. Arkadaşlar, Brawl Stars TikTok videoları gelsin mi gelmesin mi? Yazın. Ya da animasyon videosu.
Arkadaşlar Brawl Stars'a güncelleme de geldi. Onunla bir video gelecek yakında. Brawl Stars'la ilgili. Yani işte bu arada ben Brawl Stars'ta Shelly'm seviye 9 oldu. Yani bayağı bir ilerledim. Şu bitince ben, evet arkadaşlar bitti. Yükseltme. Bayağı bir şey yükseliyormuş. Ben bunu hiç farkında değilim. Taş ocağı. Hepsi çok yakındaymış. Hemen evet arkadaşlar Brawl Stars'a geldim. Şelim seviye 9 yıldız gücü var. Şundan bakın şu 75 yıldız ay 5 75 güç puanını kolda verebileyim aslında ama kolda verebileyim. Bayağı bir verebileceğim karakter var. Yani seviye 6, seviye 7 olabilecek. Kolda vereceğim. Ya da yok ya abi. Onu Shelly'nin yıldız gücü çıkana kadar bir vermeyeceğim. Bir saniye. İşte, böyle. Aa, bunda özel kaplama. Bunda iki tane şey varmış. Çok iyi abi. İnşaatçı Jackie ve kötü Jenny geliyor. Kötü Jenny galiba 150 taş olacak. Selanatçı Poco gibi. Özel savaşçı da özel.
İşte aslında ben şunu Shelly'me yükseltmeyi vermiştim. Şu saniye. Şuradaki yeni taşı alarak yükseltmeyi vermiştim. Şurada bir tane özel teklif vardı. Onu alıp ve nani geldi. Onu Shelly'e verdim ama altınım yetmiyordu. O yüzden bu altın yağmur etkinliği olunca yaptım. Yani altını kastım. Ve bu video bu kadardı. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İşte bu videonun altına yazın yani yorumlara. Brawl Stars TikTok videoları ve animasyon videoları gelsin mi? Ve bay bay.